Bu parçaya göre Kuzey Avrupa ve Japon edebiyatına ait eserlerin ortak niteliği nedir diye sormuşuz. Şurada dikkat ederseniz üstelik bu iki edebiyatın kitabı görece bize uzaktır. Yani Japon edebiyatı ve Kuzey Avrupa bize uzak. Bize uzaksa tüm dünyaya açılamamış, kendi içinde kalmıştır. Biz bu tip durumlara yerellik diyoruz. Yerellik sadece bir ulusa, sadece bir millete hitap edenler için kullanılır. Devam ediyorum. Sadece coğrafi bir uzaklıktan bahsetmiyorum. Bize has edebi sesin de dışında. Bak yine bize ulaşamamış diyor. Yine yerelliğe vurgu yapıyor. Öte yandan bizim sesimizde ortak yönleri de bulunmakta. Bakın ta Japonya'da, ta Kuzey Avrupa'da ama bizimle ortak yönü var. Yani bir yönüyle dünyanın tamamına ne yapılmış? Açılmış. O zaman biz buna evrensel de diyebiliriz. Evrensel tüm dünyaya hitap eden, yerel sadece belli topluma has olan, onun için cevabımız Adana. Ama biz şu diğer şıkları da kısaca açıklayalım. Doğallık yapmacık olmayan, yani olduğu gibi görünen ya da göründüğü gibi olanlar için kullanılır. Özgün kendine has olan, kimseye benzemeyen demektir. Tutarlılık çelişki bulunmayan, yani söylediğiyle yaptığı uyumlu olan, şu çelişkinin diğer adına dikkat edin, ÖSYM kullanıyor. Paradokstur çelişki. Tutarlı ifadelerde paradoks, çelişki olmaz. Taklitçi adı üzerinde birilerine öykünen, yani burada özgün olmayan anlamındadır bu da. Buna da dikkat edelim. Cevabımız Adana olacak. Bu parçada Jack London'ın öykülerinin öne çıkan anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Jack London'ın öyküleri klasik anlatıma yaslanarak kurgulanmış eserlerdir. Serüven içerir, yani macera var. Macera varsa dikkat edeceğiz. Merak duygusunu tetikler. Aman Allah'ım, bu çok önemli. Eğer bir metin merak duygusunu tetikliyorsa, yani bir metni okudukça okunası geliyorsa, elinizden bırakamıyorsanız biz ona sürükleyicilik diyoruz. Peki hocam diğerlerini de kısaca açıklayalım. Özgün, kendine has demektir. Yani kimseye benzemeyen. Açıklık anlatımın net ve anlaşılır olmasıdır. Hemen bunları not edelim. Doğallık yapmacık olmayan, olduğu gibi görünen demektir. Yerellik ise belli bir topluma, belli bir yere, belli bir mekana ait olan, yani tüm dünyaya, evrene açılamayan demektir. Cevabımız Denizli'ydi. Aşağıdakilerden hangisi Selim Bektaş'ın romanının bu parçada sözü edilen özelliklerinden biri değildir? Çok güzel öğretici bir soru.
Selim Bektaş'ın su gibi çer çöpten arınmış, tertemiz bir Türkçe, yani gereksiz sözcük kullanmamış. Gereksiz sözcük yoksa o metin durudur. Bakın duruluğu sadece gereksiz sözcükten aklınızda tutabilirsiniz. Önemli bu. Onu okurken hiçbir sözcük dilinizi yormuyor. Yani tıkır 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 diliniz dönüyor demektir. Biz buraya da akıcılık diyoruz. Akıcılık telaffuzun kolay olması, kelimelerin kolay okunmasıdır. Devam ediyorum. Yazar süslü cümlelerden ziyade sözcüklerin en makyajsız halini kullanıyor. Asla söz sanatı ve süs kullanmıyor. O zaman biz buna sadelik, diğer adıyla yalınlık diyoruz. Yalınlık ya da sadelik söz sanatının, süsün olmaması demektir. Devam edelim. Klişelere düşmeden. Klişe nedir? Hep aynı olan, başkasını taklit eden, hiç değişmeyen demektir. Bu adam klişelere de düşmemiş. O zaman biz buna özgün diyebiliriz. Özgün kendine has, kimseye benzemeyen, önce yapılanları taklit etmeyen demektir. Burada yoğunluk yoktu. Yoğunluk ise özlülüktü diğer adıyla. Yoğunluk, özlülük az sözle çok şey anlatmaktı. Burada böyle bir kullanım yok arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerden hangisinde yalın bir söyleyiş vardır diye soruyor. Yalın söyleyiş söz sanatının olmadığı, mecazların olmadığı anlatımlar için kullanılır, çıkmış bir sorudur. Yani bir yerde söz sanatı varsa kişileştirme, benzetme vesaire, orada yalın bir söyleyişten söz edilemez. Hemen başlayalım. Eylül toparlandı gitti işte. Eylül bir aydır. Eylül ayı toparlanmaz. Eylül'e insan özelliği vermiş. Bu kişileştirmedir. Kişileştirme varsa bunu şutlayacağız. Çünkü bu yalın bir anlatım değildir. Bir gece bize habersiz gel. Hala gerçek anlamlı kelimeler. Merdivenler gıcırdamasın. Gerçek anlamlı kelimeler. Öyle yorgunum ki hiç sorma. Gerçek anlamlı kelimeler. Sen halimden anlarsın. Gerçek anlamlı kelimeler. Bu yalındır diyebiliriz. Seni dağladılar değil mi kalbim? Kalbi dağlayamazlar. Abartılı bir ifade var. Onun için bu da yalın değildir. Gönlümle baş başa düşündüm demin. Gönlünle baş başa düşünemezsin. Gönle insan özelliği vermiş. Onun için bu kişileştirmedir. Söz sanatıdır. Yine yalın bir söyleyiş yoktur burada. Sönmüş saçlarında son damla ışık. Bakın saçlarında son damla ışık sönmüş diyor. Şuradaki damla ve ışık arasında ışık damla şeklinde olmaz. Yine değişik tarzlı mecazlı bir anlatım. Yine bu da yalın bir söyleyiş değildir. Bir düşün içinde gibi her akşam içinde gibi benzetmeli anlatım var. Yine yalınlığı bozmuş. Yalın demek hiçbir söz sanatının olmaması demektir.
Bu parçada sözü edilen romanın öne çıkan özellikleri aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Yazar romanı mitolojik bilgilerden olabildiğince arındırarak okurla buluşturmuştur. Abartılı hallerden arındırmış. Yani abartılı sözler, abartılı durumlar yoksa o zaman olduğu gibi gösteriyor demektir. Olduğu gibi görünmek anlamına gelen kelime anlatım özelliği doğallıktır. Devam ediyorum. Dolayısıyla roman tarihi uçuk kaçık kişilerin boca edildiği bir serüven tomarı olarak gören histerik kitlelere hitap etmiyor. Histerik kitle dediği ruhsal bozukluğu olan kitap kişilere hitap etmiyor demek. Ancak şurada kurgu dünyasına okuru çekmeyi başarıyor. Yani okuru etkiliyor diyebiliriz. Onun için burada etkileyicilik de var. Doğallık ve etkileyiciliktir. Diğer seçenekleri kısaca açıklayalım. Sürükleyicilik okundukça okunasının gelmesidir. Bu önemli. Yalınlık söz sanatı ve süsün olmaması. Diğer adı sadeliktir. Özlülük ve yoğunluk aynı şeydir. Özlülük ve yoğunluk az sözle çok şey anlatmaktır. Burada böyle bir kullanım yoktu. Derinlik de yine yoğunluk ve özlülükle aynı anlama gelen kelime. Özlülük, yoğunluk, derinlik az sözle çok şey anlatmaktır. Buna da dikkat edelim. Bu parçada altı çizili sözle Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun şiirlerinde eksik olan hangi anlatım özelliğine gönderme yapılmıştır? Bol nakışlı bir heybe. Yani bol bol ne yapmış? Süs kullanmış. Bol bol süs kullanırsan yalınlığı, diğer adıyla sadeliği bozarsın. Yalınlık, sadelik, söz sanatı ve süsün olmaması, bol nakış ya da bol süs varsa, söz sanatı ya da süs varsa bu yalın değildir. Dikkat edelim. Diğerlerini kısaca açıklayayım. Açıklık anlatımın net ve anlaşılır olmasıdır. Yukarıda bundan bahsetmiyor. Özgünlük kendine has olması, kimseye benzememesidir. Yukarıda bundan bahsetmiyor. Yerellik dünyaya açılamayan, sadece kendi toplumuna hitap edendir. Duruluk ise gereksiz sözcüğün olmaması, yani tekrarlara düşülmemesidir. Dikkat edelim. Bu parçaya göre Kanaldaki Kadın adlı eserle ilgili olarak hangisi söylenebilir? Değerli öğrencilerim, şurada 50 yıldan uzun bir süre önce kaleme alındığı düşünülürse zamanın ötesinde bir eser. Yani ta geçmişten bugüne kadar gelebilmiş. Yani unutulmamış. Yani ne olmuş? Kalıcı olmuş diyebiliriz. Yazıldığı dönemin sınırlarını aşan niteliğe sahiptir. Yani kalıcı olabilmiştir. Cevabımız Denizli olacaktı. Doğal bir şekilde anlatmış demek yapmacık olmayan demektir. Burada öyle bir kullanım yoktu. Her okunuşunda farklı anlamlar düşündürmektedir. Her okunuşunda farklı anlamlar düşündüren özlüdür. Böyle bir şey de kullanılmıyor.
Anlaşılır bir dil dediği açıklıktır. Böyle bir şey de yoktu. Onun için cevabımız Denizli'ydi. Zamanın ötesine kalmak kalıcılık demektir. Bu parçada altı çizili ifadeyle metaforun, metafor dediği mecaz anlatımdır, mecazi kullanımlardır. Aşağıdaki anlatım özelliklerinden hangisine olan katkısı vurgulanmıştır? Hem yazanın yeni bir anlam inşa etmesini hem de okurun zihninde yeni ufuklar açmasını sağlayan yeni anlam inşa ediyor. Yani çok katmanlı anlam var. O zaman burada kelimeler az ama anlam yoğunluğu var diyebiliriz. Anlam yoğunluğu varsa da biz buna yoğunluk diyoruz. Yoğunluğun diğer adlarına dikkat ediyorsunuz. Özlülüktür ve derinliktir. Bunlar az sözle çok şey anlatır. Anlam katmanı vardır. Anlam derinliği vardır. Anlamlar üst üste inşa edilmiştir diyebiliriz. Hemen diğerlerine kısaca bakalım. Açıklık, anlatımın net ve anlaşılır olması. Kuşatıcılık tüm insanları kuşatan, yani kapsayıcı olan, ayrımcılık yapmayan demektir. Dolaysızlık bu olduğu gibi aktaran, yani aslında yoğunluğun tam tersi bu. Biraz açıklığa da benziyor bu yönüyle. Evrensellik tüm dünyaya hitap edendir. Ama cevabımız neydi bizim? Ceyhan'dı.